Ayıcık Momo ve Ormanın Dansı. Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil bir ormanda Momo adında sevimli kahverengi bir ayıcık yaşarmış. Momo'nun en sevdiği şey dans etmekmiş. Sabah kuşlar öterken dans eder, yağmur yağarken patilerini yere vurur, hatta kar taneleri düşerken bile etrafında dönermiş. Ama Momo bazen aynaya baktığında içinden bir ses, "Keşke ben de tıpkı sincap kadar çevik olsam" dermiş. Çünkü ormandaki diğer hayvanlar genelde hızlı, çevik ve inceymiş. Momo'nun gövdesi ise biraz daha yuvarlak, kolları kalın, adımları yavaşmış. Bir gün orman meydanına büyük bir pankart asılmış. Orman dans yarışması, tüm hayvanlar davetlidir. Herkes heyecan içindeymiş. Ceylan Zaza, Tilki Fino, Tavşan Pufi. Herkes kendi dansını hazırlamaya başlamış. Momo da katılmak istiyormuş ama kalbi biraz sıkışıkmış. Ya herkes gülerse diye düşünmüş. Momo gizlice dans etmeye başlamış. Kendi kulübesinde perdeleri kapatıp müzik açıyormuş. Adımları belki hafif değilmiş ama ritmi hissettiğinde bütün orman sanki onunla dans ediyormuş. Bir akşam küçük kirpi Lili onu pencereden görmüş. "Momo, ne güzel dönüyorsun böyle. Neden yarışmaya katılmıyorsun?" Momo biraz utanarak gülmüş. "Benim adımlarım yavaş Lili. Belki de dans bana göre değildir." Lili başını sallamış. "Saçmalama. Dans etmek güzel görünmekle değil, hissetmekle ilgilidir." Büyük gün geldiğinde orman meydanı cıvıl cıvıldı. Herkes sırayla sahneye çıkıyordu. Tavşanlar zıplayarak, ceylanlar zarifçe süzülerek dans ediyordu. Herkes alkış alıyordu. Sonra sıra Momo'ya geldi. Kalbi göğsünde güm güm atıyordu. Bazı hayvanlar fısıldadı. Ayıcık Momo mu? Dans mı edecekmiş o? Momo derin bir nefes aldı. Müzik başladı. Önce yavaşça patilerini yere vurdu. Sonra kollarını iki yana açtı, gözlerini kapadı ve birden bütün orman sessizleşti. Çünkü Momo dans etmiyordu. Hikaye anlatıyordu. Her dönüşünde, her adımında rüzgar onun etrafında dönüyor, yapraklar uçuşuyordu. Kirpi Lili fısıldadı. "Bakın, Momo sadece dans etmiyor, kalbiyle hareket ediyor." Dans bittiğinde ormanda birkaç saniye sessizlik oldu. Sonra birden alkışlar, tezahüratlar yükseldi. Tilki Fino utanarak yanına geldi.
Ben seni hafife almıştım Momo ama senin dansın kalbime dokundu. Ceylan Zaza ekledi. Herkes farklı şekilde parlıyor. Senin ışığın içinden geliyor. Momo gülümsedi. Ben sadece dans ettim ama artık biliyorum. Kimse kimin nasıl göründüğünü eleştirmemeli. Çünkü herkesin vücudu kendi hikayesini taşır. O günden sonra ormanda hiç kimse kimsenin bedeniyle, sesiyle, kilosuyla alay etmemiş. Çünkü herkes anlamıştı. Bazı bedenler hızlı koşar, bazıları yavaş yürür. Bazı kalpler sessizdir, bazıları gürül gürül çarpar. Ama her biri değerli, her biri güzel, her biri benzersizdir. O gece yıldızlar ormanın üstünde parıldarken Momo kulübesinde dans etmeye devam etmiş. Ama artık yalnız değilmiş. Dışarıda bütün orman onun ritmine eşlik ediyormuş. Ve o an Momo anlamış. Gerçek güzellik aynada değil, hareket eden kalplerde saklıdır.